Oğlum bu ev ne lan? Nerede uyandım ben? Bu ne?
Kaçmayın lan, gelin buraya. Şimdi geliyorum oraya.
Oğlum o öyle, tövbe bismillah. Roket atar da bile ölmez lan o. O öyledir hep zaten. Evine girdi bir şey yapar. Ula adamın evine izinsiz giriyoruz. Tabii bizi kız- kızar. De biz neden bu herifin evine girmeye çalışıyoruz? Ve ben sabah kalktığım gibi kendimi burada buldum. Onu ben de biliyorum. Ee, ben de bir tane şeyde uyanmıştım. Otel odasında bile uyanmıştım. Sana buraya nasıl geldim artık. Şimdi ben küçük bir çocukmuşum. Ee, ondan sonra bir tane kırmızı anahtar varmış. Ben de onu almaya çalışıyormuşum. Ondan sonra kırmızı odayı açtım. Ee, komşu beni yakaladı. Ee, ondan sonra da şöyle oldu. Bölüm iki diye bir şey yazdı hatta. Ondan sonra trambolin şey falan açtım. Ondan sonra oradan da kaçtım. Sonra kalktığım gibi burada uyandım. Meğerse ne olmuş biliyor musun? Ben aslında büyümüşüm. Ve aslında rüya görmüşüm yani. <laughs> Abi arkanda kansız fare var. Hastir ya, yine mi geldi bu piç? Allah akılsız fare. <gasps> O nasıl bir rüyaydı lan? <coughs> Oğlum kusacağım. Uh, çok korktum. Ah.